Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce milyon izlenmiş bir video ile karşınızdayım. Daha önce dana paça çorbası yapmıştım. Daha sonra kelle paça çorbası yaptım. Bugün de küçükbaş hayvanın yani kuzu ya da koyun paça çorbasını yapacağız. Lafı uzatmadan bu gördüğünüz yerleri muhakkak kasabınıza aldırın arkadaşlar. Bu gördüğünüz yerlerde ter bezleri var. Genellikle kasaplar bunları temizler. Temizlenmemişse de keskin bir bıçak yardımıyla bu iki tırnağın arasındaki o bezeleri muhakkak temizleyin. Temizleme işlemi bitti. Soğuk suda güzelce yıkadım. Suda da biraz beklettikten sonra paçalarımı güzelce ütülüyorum. Bu ütüleme işlemi, yani kıllarından arındırma işlemi bir pürmüz yardımıyla veya ocağınızı açarak ocağın üzerinde de şöyle sağa sola çevirerek de yapabilirsiniz. İkisi de aynı kapıya çıkar. Bu görmüş olduğunuz tarifte beş tane paça var. beş tane paçayı düdüklü tencereme koydum. Düdüklü tencereme koyduktan sonra tuz ekliyorum. Birazcık üç dört damla kadar sirke ekliyorum. Ondan sonra bir tane de çeyrek limon ekledikten sonra kaynamaya bırakacağım. Bu görmüş olduğunuz çizgi önemli bir çizgi. Lütfen düdüklü tencerenize sıvıları eklerken maksimum seviyeyi ya da minimum seviyeyi aşmayacak şekilde sıvıları ekleyin. Yani minimum seviyenin altında sıvı olmasın, maksimum seviyenin üzerinde de sıvı olmasın. Düdüklü tenceremin ağzını kapattım. Kapattıktan sonra yaklaşık bir saat pişirmeye bırakıyorum. Paçalar düdüklüde pişe dursun. Ben de o esnada terbiye suyumu hazırlayacağım. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı süzme yoğurt ya da normal yoğurt da olur. iki limon suyu, biraz tuz, bolca karabiber ve üç dört adet sarımsak. Daha sonra bu hazırlamış olduğum karışımı iki su bardağı soğuk suyla açmaya başlıyorum. Dikkat ettiğiniz gibi bu terbiye karışımında her şey iki ile. Yani iki tane un, iki tane yoğurt, iki diş sarımsak, iki tane limon vesaire vesaire. iki su bardağından fazla su koymayın lütfen. Çünkü bu karışıma biraz sonra paça suyundan gelen kemik sularını ve paça sularını da ekleyeceğiz. Peki paçalar düdüklüde ne kadar pişecek derseniz yaklaşık elli dakika yeterli olacaktır. Düdüklünüz eski tip bir düdüklü ise bunu bir buçuk saate yaklaştırabilirsiniz. Yeni tip bir düdüklü ise kırk elli dakika gayet yeterli olacaktır. Benim yapmış olduğum bu uygulamada kırk dakika yeterli oldu. kırk dakikanın sonunda düdüklümü dikkatlice açıyorum. Gördüğünüz gibi paçalar etlerinden neredeyse sıyrılmak üzere. Kemiklerin bu şekilde ayrılıyor olması bizim için güzel bir görüntü. Ama siz dilerseniz ağza gelmesini daha çok istiyorum derseniz bu pişirme süresini biraz daha azaltabilirsiniz. Ama ben gayet küçük parçalara ayıracağım ve çok yumuşak olmasını istediğim için bu süreyi kullandım. Şimdi düdüklümdeki kemikleri, paçaları bir kenara, daha sonra da suyunu da bir kenara almaya çalışıyorum. Düdüklüyü masaya koydum. Düdüklünün içerisindeki kemikleri yani paçaları tabağın üzerine alıyorum. Tabağa aldıktan sonra kalan suyu kullanacağım. Fakat kemik kırıntıları içerisinde olabilir diye bu suyu ayırırken muhakkak süzgeç kullanıyorum.
Kemik suyumu ayırdım. Sıra geldi paçaları parçalamaya. Ben tahtayı kullanmadım çünkü kolajen miktarı çok fazla tahtaya yapışacak ve daha sonra temizlemek çok zor oluyor. Bu yüzden bu tabağın üzerinde işimi halletmeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi elimle çok rahat bir şekilde ayırabiliyorum. E, dikkat etmeniz gereken şey şu. Dana paça gibi değil. E, kuzu paçada biraz daha kemikler küçük ve e, gözle görülmeyecek seviyede olabiliyorlar. Lütfen elinizde, parmaklarınızda yoklaya yoklaya hiç kemik kalmayacak şekilde kemikleri paçalardan ayırın. Bu işlem de bittikten sonra paçaları doğrama işlemi başlayacak. Bakın burada görüyorsunuz küçücük küçücük kemikler paçaların gizli yerlerinde kalabiliyor. Lütfen bunlara çok dikkat edin. Paçaları kemiklerden güzelce ayırdım. Özellikle tırnak kısımlarını attım. Ben kullanmıyorum. Tırnağa yakın olan kısımları direkt derisiyle paçasıyla atıyorum. Diğer kısımlardaki paçalar bana gayet yeterli oluyor. Şu anda bütün bütün olan bu paçaları küçük küçük parçalara ayıracağım. Dilerseniz siz büyük büyük parçalara da ayırabilirsiniz. Fakat benim tercihim, ailemdeki eşimin ve çocuğumun tercihi çok küçük parçalar olması ve ben bu yüzden küçük küçük parçalara ayırdım. Daha sonraki işlem ise terbiye suyunun ılıştırılmasına. Biz buna gastronomi dilinde temperleme diyoruz. Az önce hazırlamış olduğumuz harcı sıcak su vererek yavaş yavaş ılıştırıyoruz. Bütün işlemler bitti. Çorbanın son kısmına geliyoruz. Et suyunun kalanını tencereye ekledim. Parçalamış olduğum paçaları tencereye ekledim. Daha sonra da terbiye suyunu tencereme ekleyeceğim. Paçalar ve suyu buluşturduktan sonra birazcık kaynatıyorum. Yaklaşık bir iki dakika kadar. Daha sonra terbiye suyunu, terbiyeli suyumu eklemeye başlıyorum. İlk önce yavaş yavaş ekleyin. Daha sonra zaten e, temperlenme işlemi de yaptığımız için suyumuz ılıştığı için kesilme işlemi olmayacaktır. Direkt boca edebilirsiniz. Yani direkt dökebilirsiniz. Tencerenin altı kısık derecede açık. Artık kıvamını ayarlamaya çalışıyoruz. Dilediğiniz kıvamı gelene kadar kaynatın. Yalnız bu kaynatma süresi yirmi dakikayı otuz dakikayı geçmesin. Yoksa kesilebilir. Daha sonra sunum aşamasına geldik. Çorbanızı derin bir kaseye alıyorsunuz. İlk önce tanelerinden, sonra dilediğiniz kadar suyundan ekleyerek sunuma geçiyorsunuz. Özellikle yaşlılar için ve çocuklar için, yetişkinler için de kolajen ihtiyacı duyan herkes için çok şifalı bir çorba oldu. Çok yararlı bir çorba oldu. Çok emek harcadım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet bal şeker olsun.